Herkese merhabalar. Terazi burcu Aralık ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Terazi burçlarını ve yükselen terazileri Aralık ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündemi, ikinci hafta, üç ve dört. Aşkla ilgili gelişmeler bir, iki, üç ve dört. Bir de eylemsel olarak neler olacak ona bakalım. Evet, sevgili terazi burçları ve yükselen teraziler için. Bakalım Aralık ayının ilk haftası nasıl bir enerjiyle başlıyorlar? Toprak altılısı. Gördüğünüz gibi üzerinde de bir terazi var şeyin, kartın arkadaşlar. Adaletle ilgili bir durum, haksızlıkla ilgili veya işte kafanızda bir şeyleri tarttığınız, ölçtüğünüz, yeni fırsatları değerlendirmeye çalıştığınız, hangi tarafın ağır bastığını görmeye çalıştığınız veya kendinizi dengelemeye çalıştığınız bir enerjiden bahsediyor bize. Bu bazen gerçek bir adaleti, yani gerçek bir mahkeme sürecinden de bahsedebilir. Genel olarak kredi, işte parayla ilgili bir şey varsa, mesela kredi almak, borçları ödemek vesaire ya da işte bir şeyleri dengelemeye çalışmak, atıyorum maaşı bir, bir şeye oturtmaya çalışmak gibi herhangi bir şekilde bir muhasebe yapmak. Bu içsel, iç, iç, ister içsel bir muhasebe olsun, ister parayla alakalı, işle alakalı bir muhasebe olsun. Genel olarak böyle denge kurmaya çalıştığınız, artısını eksisini düşünmeye çalıştığınız bir enerjiden bahsediyor bize arkadaşlar. Aşkla ilgili yaşam tecrübesi geldi. E, demek ki bazı terazi burçları biraz sıkıntılı başlamış olabilirler e, aşkla ilgili enerjilere Aralık ayında. Yaşadıkları şey onlara bir tecrübe katmış, önemli bir olay yaşamışlar ama değişmeleri gerektiği için ya da değişmeleri, e, ilişkinin değişmesi, kendisinin değişmesi, düşüncelerinin değişmesi, bir şekilde değişim vaktinin geldiğini ve bunun yaşam tecrübesi olarak e, görüldüğünü söyledi kart bize. Bakalım eylem kartına, başrahibe yani Azize kartı. E, sezgilerini dinle dedi arkadaşlar. Burada eylemsel olarak yapmanız gereken şeylerle alakalı iç sesinize güvenmeniz gerektiğini, harekete geçmeden önce içinize bir sormanız gerektiğini veya kendinizden yaşça büyük güvendiğiniz, e, bu anneniz de olabilir, birilerinden e, akıl almanız gerektiğini söyledi kart bize. Eylemsel olarak ya iç sesinize güveneceksiniz ya da yine annenizden ya da bir büyüğünüzden e, tavsiye alıp, öğüt alıp daha sonra yine iç sesiniz ne diyorsa onu yapmalısınız dedi kartlar bize. Bakalım ikinci haftaya.
İkinci hafta yine toprak yedilisi, yine paralardan gidiyor arkadaşlar. Gündeminde hep para var terazi burcunun. E, parayla ilgili denkleştiremediği, parayla ilgili oturtmaya çalıştığı, kredi çekmeye çalıştığı veya bir şekilde e, hayatındaki borçlarını ödemeye çalıştığı bir durum var. Bu ikinci haftaya da yine yansıyor enerjisel olarak. E, fakat biraz gereksiz endişe yaptığınızdan bahsedebilir kart bize. E, fazla büyütüyor olabilirsiniz, fazla e, strese, sıkıntıya girmiş olabilirsiniz. Çok da doğal. E, günümüzde böyle bir e, şeyde zaten veriliyor kişilere. Kıtlık bilinci, işte batacağız, öleceğiz, biteceğiz bilinciyle hareket ediyoruz hep birlikte. İster istemez etkileniyoruz. Burada fazla büyüttüğünüzü, fazla strese girdiğinizi de söyleyebiliriz. Bakalım aşkla ilgili hava üçlüsü. Hmm. Bakın arkadaşlar, burada üçüncü bir kişi durumu veya çok büyük bir kalp kırıklığı durumu söz konusu. Büyük bir üzüntü var. Ve bu yaşanan şey her neyse büyük bir yaşam tecrübesi olmuş size. Ee, yani kalpler kırılmış. Üçüncü bir kişi araya girmiş. Bu ister anne olur, kardeş olur veya üçüncü bir kişi, partner olur vesaire fark etmez arkadaşlar. Bir şekilde büyük bir üzüntüye sebep olan üçüncü kişi durumları söz konusu. Eylemsel olarak da hava dörtlüsü bakın. Hava üçlüsü, hava dörtlüsü. Yani e, şunu hissettim şimdiki burada Azize'den dolayı evli olan bazı terazi burçları sanki aldatıldığını öğrenmiş, büyük bir depresyona girmiş, yaşam tecrübesi veriyor. Belki bununla ilgili bir mahkeme durumu söz konusu. Bunun dengesini kurmaya çalışıyor. Belki zaten mahkeme açıldı. Kim ne neyde kalacak, ben nasıl kendimi idame ettireceğim vesaire gibi maddesel anlamda, parasal anlamda bazı enerjilerde söz konusu gibi görünüyor. İkinci ve birinci hafta yine. Üçüncü hafta bakın yine toprak sekizlisi, yine para, para sekizlisi yani tılsım sekizlisi. Ee, bir şeylere başlayacaksınız. Üçüncü hafta bir eğitim almak, eğitimle ilgili e, başvurularda bulunmak veya yeni bir işe başlamak, fırsat, kendinize fırsat yaratmak, yeni bir iş kurmak için e, bir kursa vesaire gitmek gibi durumlar söz konusu üçüncü hafta gündeminizde. Okulla ilgili şeyler, dersler, vizeler, artık bu, bu dönem vize oluyor muydu? Hmm, olabilir. Hatırlayamıyorum şimdi. Birçok şey değişti tabii bizden sonra. Ee, böyle bir durumda söz konusu olabilir. Aşkla ilgili de büyücü kartı geldi. Yani arkadaşlar burada yaşadığınız şey her neyse sizi büyük bir e, plana doğru götürüyor. Hayallerinize doğru götürüyor. Kaynaklarınıza doğru götürüyor. Onu söyleyebilirim.
Sizin elinize kolunuza bağ olan kişi ya da durum, olay her neyse bununla ilgili bir şey çözülüyor ve siz hazır oluyorsunuz bir şeyler yapmak için. Bakın eylemsel olarak da su dokuzlusu yani kupa dokuzlusu geldi. Dileklerin gerçekleşiyor, endişelerin yok oluyor dedi. Bir şekilde üçüncü hafta dileğinizin gerçek olduğu, tamamlandığınız, hazırlandığınız, belki de uzun zamandır beklediğiniz bir iş görüşmesi, bir çalışma, bir fırsat, işte kariyerinizle alakalı bir eğitim gibi gibi durumlar üçüncü hafta kendini gösterecekmiş gibi duruyor. Dileğiniz gerçek oluyor. Dördüncü hafta sevgililer kartı geldi. Hmm, dördüncü haftaya yakın bazı ilişkilerle başlayacak olabilirsiniz. Bu kişinin tekrar sizden af dilemesi durumu söz konusu olabilir. Ee, siz yeni biriyle tanışacak olabilirsiniz. Bu gibi durumlar aktif gibi. Aynı zamanda sevgililer, aş-, aşıklar kartı e, bize kararsızlıktan, ikilemden de bahsedebilir bazen arkadaşlar. Böyle bir enerjiden de bahsediyor olabiliriz kiminiz için. Aşkla ilgili yine toprak dokuzlusu geldi. Hep topraktan gidiyoruz burada. Karşınızdaki insan toprak e, niyet ettiğiniz şey zaten parayla ilgiliyse para açık burada net. Eğer bir partnere aşkla ilgili olarak dinliyorsanız daha çok burada e, boğa, oğlak ve başak burcu enerjisi aktif gibi görünüyor. E, toprak dokuzlusu da burada arkadaşlar yine bir şeyler için beklemeniz gerektiğini, sabretmeniz gerektiğini söyledi kart. Bize eylemsel olarak da ateş altılısı geldi, yani zafer kartıdır. Bu kişiyle ilgili zafer sizin olacak. Bu olayla ilgili, bu parasal anlamda işte kararsız kaldığınız kredidir vesairedir, e, işsizliktir, her neyse bir zafer kazanıyorsunuz. Kiminiz belki yeni bir işe başlayacaksınız. Kiminiz yeni bir kursa, yeni bir hayat planına başlayacaksınız. E, ya da kiminiz için barışma söz konusu. Her halükarda bir zafer elde ediyor görünüyorsunuz son hafta arkadaşlar. Bakalım terazi burçları Aralık ayında neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Yine kuantum kartlarından bir olası gelecek seçelim. Terazi ve yükselen teraziler için. Aralık ayına bir işaret kartı alalım. Aşk mesajımız gelsin. Bir tane de cümle seçeceğim arkadaşlar. İster niyet ettiğiniz partnerin size söyleyeceği bir cümle olsun. İsterseniz de Aralık ayında size rehberlik edecek bir cümle olsun.
Evet, bakalım teraziler neyin farkında değiller ya da neyin farkında olmalılar? Açgözlülük. Bakın zaten para e, enerjisi çok fazla çıktı. Aralık ayında gündeminiz genellikle paraymış gibi görünüyor ve sizin hırslarınız veya işte daha fazla olmasını istemeniz kendi kendinizi strese sokuyor olabilir. Açgözlü davrandığınız durumlar olabilir arkadaşlar. Sizi açgözlülükle ilgili bir farkındalığa davet etti kart Aralık ayı içerisinde. Kafadarlar kartı geldi. Güzel. Demek ki buradaki sevgililer, aşıklar kartıyla e, kiminiz için bir araya gelmek, barışmak, biriyle tanışmak durumu söz konusu. İşaret kartına bakalım. Birlik ve bütünlük dedi. otuz beş İzmir'le bağlantılı bir durum belki bazılarınız için olabilir. Birlik ve bütünlük, kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun dedi kart size. Aşk mesajımız, karşılıksız aşk hayal kırıklığı dedi. Kiminiz için zaten böyle bir şey var. Üçüncü kişi durumu söz konusu. Bu da e, yine bu senaryoya uygun arkadaşlara gelen bir mesaj oldu. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele, enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle, ona hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol. Onaylanmışsın gibi yaşa, olmuş bil. Pardon, onunlaymışsın gibi yaşa, olmuş bil. Ailemle ve çevremle sorunlarım var dedi. Bakın burada kiminiz için burada anneyi temsil ettiği için Azize kartı gerçekten ailevi bir şey e, söz konusu olabilir. Karşı tarafında böyle bir enerjisi. Bu üçüncü kişi anne, aileden birileri de olabilir. Evet sevgili terazi burçları, açılımınız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.